Bugün ayın onu mu?
Onu.
Eyvah! Bizimkilerin parayı yatırmalarının son günü.
Ne parası ya?
Hiçbir şey anlamadım.
Tozuttu mu bu ya?
Bugün son gün. Birazdan Hamdi gelip bizi sokağa atar. Gördünüz mü bu Osman ineğinin bize yaptığını?
Kısmetten fazlası olmaz. Osman olmasaydı zaten para bulamayacaktık.
Osman geliyor.
Kardeşini istemeye geldim.
Başlık parasını getirdin mi beş yüz bin lirayı?
Al, kardeşinin başlık parası.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Bu karıya elli kağıt bile fazla.
Şimdi senin ayağını kırayım da aklın başına gelsin.
Hadi vur Osman abi!
Osman'a kardeşini istiyorum. Vermezsen seni ikiye bölerim.
Dur, dur, dur bölme, verdim.
Osman!
Abin seni verdi.
Sen ne erkekmişsin Osman!
Öyleyimdir. Ben gidiyorum şimdi, sen nikah hazırlıklarına başla.
Ah, ya gelmezsen?
Ben gelmeyeceğim ama öbür hıyar gelecek.
Gitti inek, yüzümüze bile bakmadı. Şimdi büsbütün altı yuttuk.
Şimdi Osman ya, seni arıyoruz, sana başrol verdik.
Ne başrolü ya, bırakın beni, defolun!
Aa, ne bırakması oğlum, seni alıp götürmezsek patron bizi kovar. Hadi götürün çocuklar, götürün!
Ya bırakın, ne patronu?
Yürü!
Bak bırak dedim ya!
Yürü diyorum!
Bıraksana lan!
Ne olacak halimiz şimdi?
İşte Hamdi geliyor.
Yandık.
Size bir dakika müsaade. Parayı verin, yoksa derhal evlerinizi terk edin. Eğer güzellikle terk etmezseniz polise başvuracağım. Zamanınız işliyor.
Vaktiniz tamam. Parayı veren var mı?
Var. Arkadaşlar parayı getirdim. Al şişko parayı. Ver bakalım bonoları. Aa, aa. Arkadaşlar, evleri kurtardık. Şimdi bunun şerefine bunları dövün. <laughs> Şişmanı paramparça ediyorlar. <laughs>
Osman, bütün mahalleli adına sana candan teşekkür ederim. Hepimizi kurtardın, sağ ol. Allah razı olsun senden.
Bir şey değil Muharrem amca, al.
Sağ ol.
Harika! Tebrik ederim! Tebrik ederim! Ben hayatımda bu kadar kabiliyetli oyuncu görmedim. Demek sana daha evvel imkan verseydik, kendini gösterecekmişsin Osman ya.
Bana durmadan Osman deyip durma, döverim.
Ha?
Ben geldim.
Aa, aa,
Merhaba arkadaşlar.
aa!
Ulan sen Osman'sın. Aa, Seyfi abi. Seyfi abi sen ölmedin mi ya? Ölsem karşında olur muydum oğlum? Bana amma çok benziyorsun Osman. Hakikaten benziyorum. Sen misin Osman, ben miyim? Biraz karıştırdım da. <laughs> Oğlum seni ilk gören Osman değil Şaban zanneder. <laughs> Sahi mi? Seyfi abi seni bir öpeyim mi? Öp bakayım. Seyfi abi, hakikaten sen benim abim misin? Bundan sonra sayılırım. Ben gidiyorum, başın sıkışınca bana gel. Başım küçükken bir kere pencereye sıkışmıştı. Bu sefer kapıya sıkışınca gelirim. <laughs> Oldu. Benim yerime Osman devam etsin. Hayır dersen döverim.
Yok canım, hiç hayır der miyim?
Hadi eyvallah.
E, güle güle, güle güle.
Hadi canım. Seyfi abim biraz salak yüzlü ama iyi adam.
Hı hı. Ama sana çok benziyor. Hadi gel biz işimize bakalım, hadi. Kaçma! Kaçma ulan ergele!
Söyle lan hergele.
E sen diye yine patronun karısını dövdün, bu sefer tam kovuldun.
Bir gün asıl ben seni döveceğim.
Ne? Allah'ın cezası!
Dayak yiyeceğini anladı, kaçtı inek. <laughs> Osman, Başın sıkıştı galiba. Sıkıştıysa gel benimle. Yo, sıkışmadı. Elini şöyle yap. Oh! Aa, sahiden sıkıştı. <laughs>